Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kardeşimin doğum günü olduğu için, üç yaşına girdiği için kardeşime babam bir hediye almış. İşte böyle bir hediye. Onu şimdi biz oynayacağız kardeşimle. Kardeşime nasıl olduğunu biliyor zaten, öğretmiştim. Şimdi başlıyoruz. Miran, hangi arabayı istersin?
Niye açayım?
Tamam. Hadi şimdi şuradan çıkar, buradan kaydır. Tamam mı? Ama bastırma.
Hadi baba yarış başlasın de.
Yarış başlasın.
Hayır baba hadi.
Baba konuşamaz Miran.
Hadi bakalım yarış başlasın. Çok güzel.
Alkış. Tamam. Şimdi bu arabayı alıp park et yerine bakalım. Arabanın yerine şuraya park et bakalım Miran. Park et bakalım. Tamam. Şimdi sıra bende. Ben de şu uzun arabayı alayım.
Tamam.
Şuradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunun adı çift. Şurada yukarı şey, yukarı çıkma şeyi var. Şöyle çıkıyorsunuz. Dur. Yamuldu. Böyle çıkıyorsunuz. <clears throat> Ve şuradan da kayma yeri. Aşağı yukarı. Bu da bir lamba arkadaşlar. Sonra kayıyor. Sırasına geçiyor. <clears throat> Şimdi Miran, hangi arabayı istersin?
Kısa şimşek. Şimşek mi?
Tamam. Şimdi kaydı bakalım. Bir, iki, üç. Yarış başlasın.
Dur. Dur babama demiştim.
Miran.
Yarış başladı.
Şöyle.
Hı hı, geldik.
Kazandım.
Şimdi park et bakalım buraya. Hmm. Aferin. Şimdi ben de bunu seçiyorum.
Tamam. Temiz şimşek makine.
Şöyle kendi tarafından çık.
Şurada.
Diğer taraftan, kendi tarafından çık.
Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Yukarı çıktıktan sonra burada bir lamba. Bu da yukarı çıkma ve aşağı inme.
Evet.
Buradan da düşmemeliyiz için burada engel var.
Dur dur. Kırmızı ışık.
Kırmızı ışıkta duruyoruz.
Sarı ışık sazına.
Sarı ışıkta hazırlanalım.
Yeşil ışık geç. Yarışman lazım.
Geçiyoruz. Geldik. Şimdi ben de park edeyim.
Hadi.
Şöyle takılıyor yine. Miran, bir tanesini seç bakalım. Seç bakalım.
Babam bize baksın.
Bence mavi.
Hayır.
Hmm.
Hayır.
Tamam.
Hadi bakalım. Kaydı ve buradan geçir, kaydı. Bastırma Miran.
Kırmızı ışık, sarı ışık hanımlar, yeşil ışık geç.
Çok hızlıydı.
Şimdi park ettik. Bu da bana kaldı.
Evet.
Gidiyorum, gidiyorum.
Uhu.
Şurada.
Bunu da ben park etmem lazım.
Park. Hoppa.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Şu an daha yeni bir şeyler daha çekmeye başlayacağız. Şu an daha yeni bek başladık arkadaşlar. Şu an öbür yeni videolarımızda yine size gösteririz. Yani challenge'lar. Bir de
Baba yanlış taktın sen bunu.
bye bye.
Miran.
Bye bye.
Baba sen bunu.
Miran.
Bye bye.
Baba sen bunu yanlış taktın.
Kafa.
Oğlum ben ne yanlış takmışım?
Baba hadi bir daha. Bir daha.
Nasıl bir daha?
Bir daha yapalım yani.
Hadi yap bakalım. Şöyle izin verir misin aşkım? Şimdi Miran gösteriyor. Evet.
İki dakika şöyle yazayım.
Şöyle bir bırak.
Tamam arkadaşlar.
Şurada buldum.
Heh, sonra şu vardı. Sonra bu. Sonra şu. Şu.
Tamam bırak şöyle. Hı. Evet Mirancığım, şimdi teker teker sür bakalım.
Şurada. Bak. Ne oldu şurada? Ben bilemiyorum.
Evet. Uhu, araban çok hızlıydı.
Hemen yürüyümü. Hmm. Hmm. Hmm.
Göster bakayım arkadaşlar nasıl arabalarım varmış. Hadi renklerini söyleyelim. Bu bunun rengi ne?
Hmm. Sarı.
Bunun rengi ne?
Kırmızı.
Bunun rengi ne?
Hmm.
Yeşil yeşil.
Sarı.
Yeşil lan yeşil lan yeşil yeşil.
Sarı. Sarı.
<laughs> Bunun rengi ne? Nereye gitti?
Bebek arabası var bunda.
Buraya kadar. Hoşça kalın.